Doğanın şifalı ve yenilebilir, aynı zamanda lezzetli, sağlık açısından önemli olan bitkilerini tanıtacağız bu videomuzda arkadaşlar. Burada hobi bahçemiz var. Burada sebze üretiyoruz. Domates, biber, patlıcan. Bakın hemen şu gördüğünüz bakla. Yine meyve ağaçlarımız var. Küçük bir alanda birçok faaliyet gerçekleştiriyoruz. Hemen bahçemizin dışından ot kontrolü yapmadığımız bölgede bakın burada yabani faydalı otlar var. Bu görmüş olduğunuz top şeklinde beyaz çiçekli olan bitki bir üçgül türü. Ak üçgül, Trifolium repens. Arkadaşlar vanilya tadında salatalara katılabilen yenilebilir bir bitki. Denedik, oldukça lezzetli, güzel. Hemen bakın yanında benli yonca dediğimiz veya Arap yoncası sarı renkli çiçeklerini de açmış ve yapraklarında bir siyah leke var. Bu da aynı şekilde yaprakları tüketilebilir, özellikle yenir, salatalara çiğ katılabilir. Devam ediyoruz. Burada ebe güvecinin tohum bağlamış hali var. Arkadaşlar ebe güveci lila mor renkli çiçeklere sahip, parçalı yuvarlak yapraklı ve bakın burada meyveler oluşmuş. Bu meyveler çocukken çok yerdik. Sağlıklı, şifalı ve oldukça da tadı hoş bir aromaya sahip. Fındık tadında denedik. Tadına da baktık. Bu şekilde meyvelerini toplayıp kabuğunu soyup ağzınıza atıp çiğneyebilirsiniz. Çiçek ve yapraklarından da şifalı çay yapılabilir. Ebe güveci otu, o da doğada bu şekilde yabani olarak kendiliğinden yetişiyor. Bakıyoruz şurada arkadaşlar tohum bağlamış, hatta tohumlarını dökmüş iğnelik otu veya saat otu da deniyor. Bu yapraklar çok aromatik bir özelliğe sahip ve Ege mutfağında meze olarak kullanılan otların başından geliyor. Parçalı yaprakları ve yine diken şeklinde bakın leylek gagasına benzer meyveleriyle iğnelik otunu da bu şekilde tanıyabiliriz. Ebe güvecinin açmış çiçeğini de gösterelim. Çiçek açtıktan sonra tohum bağlamış hali de yan yana bu şekilde. Devam ediyoruz. Burada oldukça fazla miktarda bitkiler var. Ve şu da Mayıs papatyası dediğimiz çok şifalı bir bitki. Papatyalar farklı özelliklerde olabilir arkadaşlar. Ama bunların en şifalısı bu yapraklarının dereotuna benzer haliyle Mayıs papatyası. Vücuda rahatlık ve sakinlik verir. Kurutularak şifalı çay şeklinde tüketiliyor. Hemen devam ediyoruz. Arkadaşlar burada da turna gagası dediğimiz bitki var. Bunun da yaprakları genç, tazeyken yenilebilir. Çiçeklerle beraber suyu kaynatılıp ses kısıklığını giderildiği kaynaklarda belirtiliyor. Bu şekilde bir kullanımı mevcut. Bu da ilkbaharda işte gördüğünüz gibi yuvarlak yapraklı ve pembe renkli küçük minik çiçekleriyle tanıyabiliriz.
Baş belası otlardan biri ve bizim de hiç sevmediğimiz pisi pisi otu. Arkadaşlar bir buğdaygil, yani yabani bir arpa türü bu esasında. Şifalarından öte zararlı bir bitki olarak görüyoruz. Özellikle köpeklerde ve kedilerde sıkıntıya sebep oluyor. Derilerine batarak bunları hastalandırıyor. Dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer bahçenizde kedi ve köpek varsa değerli arkadaşlar bu bitkiyi mutlaka oradan yok edin. Hemen yanında yine bir yabani bitki. Bu da yulaf, yabani yulaf otu. Yabani yulaf otu da arkadaşlar bu başaklar süt olum devresindeyken lapa halinde kullanıldığı biliniyor. Yine olgunlaştıktan sonra da tohumu öğütülüyor ve yulafın kullanıldığı her yerde kullanılabilen özellikle yenilebilir bir bitki yabani yulaf. Ve tarla sarmaşığı otu yapraklanmış, daha sonra çadır şeklinde beyaz renkli çiçekler oluşturuyor. Bu da arkadaşlar Convolvulus arvensis bilimsel ismiyle tanınabilecek bir bitki. Bu genç yaprakları lezzetlidir. Çiğ yenilebilir veya yemek şeklinde ot yemeği yapımında kullanılabilir. Devam ediyoruz. Burada da hemen bakalım arkadaşlar şu bitki. Evet, bu bitki de arkadaşlar acı marul, yağ marulu veya eşek marulu dediğimiz yine kara hindibaya benzer çiçekleri ve sütlüce otu da deniyor. Yapısında süt de var. Marul gibi yaprakları kullanılıyor. Biraz acı, bu da aromalı kullanılabilecek bir ot. Ve pelin otu dediğimiz mide bağırsak sistemine çok iyi gelen misk otu da deniyor arkadaşlar. Bu bitki de doğal alanlarda yetişiyor ve bu misk otunu da alıp kullanabiliriz. Şifalı özellikleri mevcut. Yaprakları çok aromatik, çok hoş bir yapısı var. Hatta bu bitkinin bir içkisi de yapılıyor Avrupa'da, yabancı ülkelerde çok da meşhur. Bu şekilde kullanılabilen özellikle absintim maddesi içeriyor. Evet, pelin otu da denen bu bitki de bu şekilde. Yine bahçemizin etrafındaki otları incelemeye devam ediyoruz. Hemen şurada bakın. Evet, ballı baba otu çiçek açmamış hali. Bu da pembe renkli çiçekler açıyor. Bakın yaprakları üzeri desenli şekilde tanıyabiliriz. Bu da soğuk algınlığı için çok etkili. Aynı zamanda yemek yapımında kullanılıyor. Çiğ şekilde tüketilip salatalara katılabilir özellikle. Ve arkadaşlar bunu da takip ettiğimiz bir bitki. Kıvırcık labada şu anda doğada çiçeklerini açmış, meyve bağlıyor. Bundan tohum alacağız. Bahçemizde özenle yetiştireceğiz. Yaprakları hafif ekşimsi ve salataya katıldığı gibi sarması da yapılıyor. Tohumları da oldukça şifalı.
Doğada da bu ilkbaharın sonunda yaza girerken tohumlar oluşuyor. İşte gördüğünüz bu yapraklar da oldukça lezzetli ve şifalı. Çok tüketmemek gerekiyor. İçerisindeki bazı bileşikler zararlı olabilir ama az miktarda kıvamında yendiğinde hem lezzetli hem de şifa sağlayan bir özellikte. Evet, biraz daha ilerilere doğru gidelim ve burada da bizim 3 favori bitkimizden biri sinir otu, geniş yapraklı, yara iyileştiren müthiş bir bitki. Antibiyotik özelliği var arkadaşlar. Yine bütün yaraları iyileştirmede çok etkili. Onu da burada sizlere gösterdik. Ve burada da evet hemen bakıyoruz. Yapışkan otu dediğimiz hemen Ballı Baba'nın çiçek açmış hali az önce göstermiştik. Bunun pembe renkli, lila renkli çiçekleriyle tanıyabiliriz. Burada da yine yaprakları genç haldeyken yenilebilen yapışkan otu. Yapışkan otu da arkadaşlar duvar diplerinde daha çok büyüyor. Parlak yeşil yapraklarıyla ve koltuk altında çıkan çiçekleriyle tanınabilir. Bunun yapraklarını da yiyebilirsiniz. Hiçbir yan etkisi yoktur. Evet, sıraca otu. Sıraca hastalığı denen bir cilt hastalığı var arkadaşlar. İşte bu ot onu çok iyi iyileştiriyor. Halk hekimliğinde çok kullanılmış zamanında ve bu özelliğiyle de ismini de oradan almış sıraca otu. Bu çiçek ve yapraklarıyla bu şekilde tanıyabiliriz ve bunları burada bulup kullanabiliriz. Değerli dostlar, bugün de sebze bahçemizin etrafında bulunan yabani otları sizlere tanıtmak istedik. Bir yerde ot varsa o otlardan mutlaka bir şifa vardır. Şifalı otlar, şifalı bitkiler oldukça fazla miktarda burada bulmamız mümkün. Siz de iyice baktığınızda ve bu videoda size anlattığımız gösterimlerle, tanımlarıyla bitkileri tanıyıp alıp çeşitli şekillerde kullanabilirsiniz.